Hiç düşündünüz mü? Tek bir kıvılcımla yüzlerce hatta binlerce insan nasıl aynı anda aynı şeyi yapar? İşte size aklınızı başınızdan alacak üç gerçek olay. Birincisi bin beş yüz on sekizdeki dans vebası. Fransa'da bir kadın aniden dans etmeye başladı ve kısa sürede yüzlerce kişi ona katıldı. Günlerce, haftalarca durmadan dans ettiler. Bu çılgınlık o kadar şiddetliydi ki bazıları yorgunluktan hayatını kaybetti. Sonra bin dokuz yüz altmış iki Tanzanya'sına gidelim. Bir yatılı okulda başlayan basit bir şaka, kontrol edilemez bir kahkaha salgınına dönüştü. Okullar kapandı, binlerce kişi etkilendi ve bu salgın aylarca sürdü. Ve son olarak toplu bayılma olayları. Ortada hiçbir zehirli gaz veya hastalık yokken yüzlerce insan aynı anda baygınlık geçirdi. Doktorlar bunun tamamen psikolojik olduğunu söylüyor. Beynimiz bedenimizi işte böyle ele geçirebiliyor. Bu olaylar insan psikolojisinin ne kadar güçlü ve gizemli olduğunu gösteriyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.